Bu tür sözler hala duyuluyordu. Savaş sırasında bile nadiren duyulan sözlerdi bunlar. Kudüs'ün İsrail'in başkenti ilan edilmesi yönündeki baskılar artıyordu.
The United States of America has an absolute right to place its embassy in a capital city, any capital city. Clearly, Jerusalem is the capital of Israel.
השעה הייתה 9:30 בבוקר. תחנת ההסעה בצומת בית ליד המתה בחיילים העושים דרכם לבסיסים השונים.
İslami Cihat iki operasyon gerçekleştirerek İsrail'in sözde barış çabalarını sürdürmesini engelledi. Birkaç gün sonra Arafat ve Rabin Ürdün'deki bir ekonomi konferansına davet edildiler. Arafat konuşmasında Amerika Birleşik Devletleri'nden barış sürecine zarar verecek bir karar almamasını istedi.
تلقينا بقلق بالغ قرار مجلس الكونغرس الأمريكي بنقل السفارة الأمريكية للقدس الشريف الذي يشكل سابقة خطيرة ويهدد بنسف عملية السلام.
Aynı zamanda Malta'da da garip bir olay yaşanıyordu.
So far, we have invested much in blood, much time, and much money. We invested in war. Today and from here on, we are committed to invest in peace.
Rabin'in emriyle İslami Cihat Hareketi'nin rehberi terör saldırısına uğradı.
Yasser Arafat was back in Gaza after the Middle East Economic Summit in Amman. It was the first time the PLO chairman has broken his silence on the killing. While condemning the gunning down of Shikaki, he refused to speculate on who might be responsible for the Islamic Jihad leader's death.
We are continuing investigation for this serious and this is serious crime and which we cannot accept at all.
Ancak müzakerelerden sonuç alabilmek için Arafat'ın bazı hırslarından vazgeçmesi gerekti. Kudüs'ün tamamını Filistin'in başkenti yapma politikasından vazgeçti ve bunun yerine şehir batı kısmını İsrail toprağı olarak tanıdı.
Rabin ise Arafat'ı Gazze'den ve İslami hareketlerden uzak tutmak istiyordu. Böylece yakın gelecekte Kudüs'ün doğusunu Arafat'a teslim etmeyi kabul etti. Arafat Kudüs'e dönmeye hazırlanıyordu. Karargahını Gazze'den Kudüs'e en yakın şehir olan Ramallah'a taşıdı. Kudüs'ten bir adım uzaktaydı ve dönüşünü bekliyordu. Bir hafta sonra yeni müzakere turu başlamadan önce Rabin destekçilerinin katıldığı bir mitingde konuşma yaptı. Rabin, Arafat'ın bir sonraki müzakere turu için mutlu olmasını sağlayacak şeyler söyledi ama toplantının sonunda.
נורו לעבר ראש הממשלה בכיכר מלכי ישראל, שלוש יריות נשמעו שם, ואנחנו עדיין אוספים פרטים, לא ברור לנו כרגע מה מצבו של ראש הממשלה.
Saldırgan hemen tutuklanan 25 yaşında İsrailli bir öğrenciydi.
I am very sad and very shocked for this awful and terrible crime against one of the brave leaders of Israel and the peacemakers.
Rabin'in durumuyla ilgili hiçbir haber alınamadan birkaç saat geçti. Arafat herkesten daha endişeliydi.
Tonight at 11:10 p.m., as an outcome of murderous criminal assassination attempt, the Prime Minister of Israel and the Minister of Defense, Mr. Yitzhak Rabin, passed away.
Arafat'ın izlediği yolun geleceği konusunda açıkça endişeli olduğu açıktı. Artık elinde yalnızca Rabin'in boş vaatleri kalmıştı. Rabin'le arkadaşlığın arkasında başka sorunlar var gibi görünüyordu.
According to what they had promised in the first year, $690 million. Now we are in November. Do you know how much we had received?
That's what I was going to ask you.
Less than 40.
Arafat hala Ramallah'tan ayrılıp Kudüs'e girmek için izin almayı bekliyordu. Sonuçsuz kalan toplantılar halk arasında memnuniyetsizliğe neden oldu. Artık protestoların çoğu Arafat'ı desteklemek için değil, onu eleştirmek için yapılıyordu. Zamanla insanlar umudunu yitirdi. Barış sonrasında Filistinlilerin yaşamı eskisinden de pek farklı olmadı.
We should get our freedom, we should get our identity card, we should get our passport, we should get our country. We are not in animal zoo. They are crazy. They want just peace in hand, not more.
Filistinlilerin %70'i hala işsizdi. Bu istatistik son 50 yılın en kötü durumuydu. Ancak Filistinlilerin yapabileceği tek şey İsrailler için gündelik işçi olarak çalışmaktı. Tabi İsrail kontrol noktalarından geçebilirlerse.
He received a day around 120 Israeli shekels. But the same unskilled workers who is Israelis, he cannot accept to work the same job, but not less 400 to 500 shekels.
İsrail güçleri Arafat rejimi altındaki bölgeleri terk etmemiş, hatta devriyelerini artırmıştı. Sık sık yaşanan kesintiler nedeniyle suya ve elektriğe günde yalnızca birkaç saat erişilebiliyordu. İnsanlar Arafat'ın Filistin'in özgürlüğünü ve hayatlarının iyileştirilmesini önemsediğini düşünmüyordu. Tüm bu sorunlar nedeniyle Gazze Havalimanı'nın Bill Clinton'un katılımıyla gerçekleştirilen açılışına pek fazla ilgi gösterilmedi.
I would like to welcome President Clinton and Mrs. Clinton. It's an honor to have you here, and I would like to give you the honor to cut the ribbon to announce the inauguration and the opening of Gaza International Airport.
Arafat'ın Filistin halkına umudu yeniden kazandırmak için fazla zamanı olmadı. Söz verilen 5 yıllık sürenin üzerinden 2 yıl geçmişti. Bu süre zarfında İsrail'de İzak Rabin'in en yakın arkadaşı Şimon Peres'ten barış sürecinin en büyük muhalifi Benjamin Netanyahu'ya ve şimdi de Rabin'in Askeri İşler Bakanı Ehud Barak'a kadar 3 hükümet değişti. Ancak müzakereler sonuçsuz kalmaya devam ediyordu ve Arafat defalarca verilen sözlerden başka bir şey almadı. Ancak Arafat askeri hedeflerine ulaşamazken Lübnan'da bir grup hayallerini gerçeğe dönüştürdü. 1980'lerin başında İsrail'e karşı savaşmak için kurulan Lübnan Hizbullah Hareketi artık dikkate alınması gereken bir güç haline gelmiş ve bu dönemde İsrail'i geri çekilmeye de zorlamıştı. Nihayet 20 Mayıs 2000'de İsrail'e 20 yıllık işgalin ardından Lübnan'dan çekilmeyi zorladılar ve Lübnan'ın işgal altındaki bölgelerini özgürlüğüne kavuşturdular.
זה בסדר, מה שאחרי כל השנים האלה לצאת זה בסדר.
יש רגשות מעורבים?
יש, אני מצטער, כי אין לי אישור לדבר.
هذا النموذج اللبناني الراقي نقدمه لشعبنا في فلسطين. لتحرير أرضكم لستم بحاجة إلى دبابات ولا إلى توازن استراتيجي ولا إلى صواريخ. ليس الانتفاضة في إطار أوسلو. مصيرك بيدك، مصيرك بيدك. أرضك تستطيع أن تستعيدها بإرادتك.
Artık İsrail'de Arafat'la nihai bir anlaşmaya varması gerekiyordu. Clinton son günlerini Beyaz Saray'da geçiriyordu ve bir miras bırakmak istiyordu.
Bu yüzden herkese bu hikayenin mutlu sonla biteceğine dair güvence vermeye çalıştı. Müzakereler kapalı kapılar altında yapıldı.
After 14 days of intensive negotiations between Israelis and Palestinians, I have concluded with regret that they will not be able to reach an agreement at this time.
עמדות ערפאת בנושא ירושלים הן שמנעו את השגת ההסכם.
Chairman Arafat, I think, has to, he will be going back to his Palestinian people also, explaining all the things that happened.
Ancak toplantılara katılan Filistinlilerin farklı bir görüşü vardı.
Israel wanted to continue its occupation of some of Palestinian territory.
İsrailliler ve Amerikalılar Arafat'ın taleplerini dinlemediler ve ondan 30 milyon dolar rüşvet karşılığında Filistin'i İsrail'e teslim etmesini ve Kudüs'ü İsrail'in başkenti olarak tanımasını isteyip eğer reddederse geçmişteki kabusu yaşayacağını söylediler. Arafat Amerika'dan eve dönerken barış sağlayarak neler başardığını sorguluyordu. Bu gittiği yol değerli miydi?
الله أكبر والعزة لله ورسوله. الجهاد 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 الجهاد.
Arafat artık birkaç gün önceki adam değildi. 7 yıl sonra yeniden silaha yöneldi. İnsanlar bunu duyunca onu bir kahraman olarak selamladılar. Ariel Sharon Mescid-i Aksa'ya giderek 600 İsrail askeriyle birlikte kapıları tüm Filistinlere kapattı. Ve Kudüs'ün her yerine 3000 asker konuşlandırıldı ve tüm Filistin mahallelerinde sıkı yönetim uygulandı. Arafat bir şansı daha kaçırmak istemediği için El Fethi'nin askeri organizasyonunu derhal yeniden inşa etti. Bu örgütün Gazze hareketleriyle işbirliğinin artırması gerekiyordu. Filistin tarihinin en yoğun çatışmasına tanık oldu.
Durum her geçen an daha da kötüye gidiyordu. İkinci intifadanın başlamasıyla birlikte birçok İsrailli İsrail'den ayrılma kararı aldı. İsrail'in ekonomik durumu daha iyi değildi. Yatırımcılar diğerlerine göre kaçmaya daha istekliydi. Sharon, intifadanın alevlerini söndürmeye çalıştı. Hamas hareketinin liderleri birbiri ardına suikastlara uğradı. Sharon ise daha da ileri gitti. İsrail tankları Arafat'ın ofisinden sadece birkaç metre uzaktaydı ve hükümetinin diğer binaları işgal edilmişti. Ancak Sharon'un çabaları sonuçsuz kaldı. Arafat 2 yıl boyunca ev hapsinde kaldı ama bu kez silahını bırakmadı. Amacı intifadayı canlı tutmaktı. Öte yandan İsrail, Arafat'a düzenlenen suikastın intifadanın alevlerini tutuşturmasından da endişe ediyordu. Bu yüzden Arafat'ı kimsenin fark edemeyeceği bir şekilde ortadan kaldırabilmek için geri çekilmek zorunda kaldı. Birkaç ay sonra Arafat ciddi şekilde hastalandı. Tedavi için Paris'e gitme izni alması biraz zaman aldı. Ve Arafat 11 Kasım 2004 sabahının ışıklarını göremedi.
Monsieur Yasser Arafat, président de l'autorité palestinienne, est décédé à l'hôpital d'instruction des armées Percy à Clamart le 11 novembre 2004 à 3h30.
Belki de hayatının sonlarında Arafat'ın aklındaki soru şuydu: silahına hiç veda etmeseydi ne olurdu?